Kumpas mağduru bütün subay, astsubay, amiral, general bir şeyi bekliyordu. Bir bilirkişi raporu gelsin de bunun kumpas olduğu ortaya çıksın diyordu. Milli Savunma Bakanı kendi icra subayını görevlendirdi, herkes şaşırdı.
Bu söz konusu bilirkişi raporunda benim dahlim yok. Ahmet Erdoğan'dan kişinin benim icra subayım olmadığını, onun bilirkişi olarak atanmasına benim dahlimin olmadığını, birlikte olmakla beraber benim dışımda diğer personel tarafından böyle bir görevlendirme yapıldığını birden kayıtlarım hepsini inceleyen bilir. İnceleyin.
Bu Mehmetçiğin kafasına çuval geçiren Amerikan komutandan, o çuval olayından yıllar sonra ve Y P G'ye silah sevkiyatı başladıktan haftalar sonra.
Bu madalya meselesi dillere dolandı bu. Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, bilmeyenler lütfen açın internete bakın. Bu bir adet gibi, bu bir gelenek gibi, bu bir efendimiz usul gibi olmuş. Madalya almayan yok. Bunun bir anlamı da yok. Gittik oraya patır küldür, verdi paldır küldür.
on beş Temmuz günü saat on altıda darbeyi haber alıp kimse birliklerini terk etmesin emri verilseydi darbeye karışmayacakları evine yollayıp karışacaklara kışlaları teslim eden birinden bahsediyoruz.
Saat yirmi otuza kadar darbe lafı yok on beş Temmuz'da. Yemin ediyorum yok böyle bir şey. on sekiz otuzda verdiğim emir, uçakları indirin, uçak kaldırmayın. Saat yirmi otuz civarında içeri o alçaklar girdiler ve kafamıza tabancayı dayadılar. Başımıza geçeceksin dediler. Ve ben bunu reddettim. İçinizde yatağa yattığınız zaman düşünün. Kafanızda tabanca varken hayır diyebilecek kaç kişi var? Akıncı'ya götürdüler. Etrafımızda silahlı insanlar, bir sürü asker. Tek başıma oturuyorum. Bütün o alçakların önünde. Önüme iki sayfa çıkardılar. Bunu okuyun, imzalayın dediler. İmzalamadım. kırk dokuz yıl hizmet yaptım ben. kırk dokuz yıl. Emekli oldum. Emeklilikten sonra bu işe demokrasinin böyle gelişmesi, Atatürk ideallerinin gerçekleşmesi, medeniyetin, muasır medeniyete gitmemiz sizi niye bu kadar rahatsız ediyor? Ve ben bunu kınıyorum. Keşke sizin gibi Atatürk'ümüzün partisinde bir grup başkan vekili olmasaydı.
Madem ki çıktı üniforma, eleştiri olacak Sayın Bakan. İki tane yaptığınız ziyareti size sormak isteriz. Bir, Nuri Pakdil. Atatürk'e Firavun diyen Nuri Pakdil'i ziyaretiniz grubunuzdan alkış alıyor.
Efendim ben Nuri Pakdil'e gittim. Ya ben terör örgütünün başına gitmedim. Ben efendim söyleyeyim bir hırsıza gitmedim, uğursuza gitmedim. Efendim gittiğimiz yer bir hasta ziyareti niteliğinde Turizm Bakanlığı'nın ödül verdiği, Cumhurbaşkanımızın devlet madalyası verdiği bir sanat ve edebiyat adamı. Bunu ziyaret suç mu, suç mu?
Mehtap Yılmaz nezle olmuş. Sayın Akar üzerinde üniformasıyla Mehtap Yılmaz'ı ziyaret ediyor. Hadi bu ziyaretin de arkasında durun. Bu utanmaz kadını siz ziyaret ettiniz Sayın Akar.
Dinleyin.
Sayın
Kapıda beni rektör, vali, belediye başkanı karşıladı. Antep Devlet Hastanesi'nin kapısında. Gazilerimizi ziyaret ettik. Tam oradan kapıdan geçerken burada da dedi benim eşim yatıyor. İçeri girdik. Orada gördüm ben o gazeteci hanımefendi olduğunu. Serumlu.
Merhaba, geçmiş olsun dedik.
Bir, karşınızda yıllarca yukarıdan aşağı doğru azarlayacağınız insanlar olabilir. Bir, atanmış olarak artık seçilmişleri azarlama hakkınız yok, haddinizi bilin. İki, iki, her şeye, her şeye bir mazeretiniz var. Şunu söyleyemiyorsun. Ben bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım demiyorsun. Bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım, özür diliyorum demiyorsun. Dur, dur. Bekle. iki bin benim atamamın yapıldığı yaşın dokuzda sekiz amirali, on beşte dokuz generali FETÖ'cü çıktı demiyorsun.
Lütfen sayın milletvekilleri.
Çıkmadı demiyorsun. Sen, sen Balyoz Ergenekon mıntıka temizliği yaptı.
Sayın Bakan lütfen.
Ben otobandan ilerledim. Onu söylemiyorsun. Diyorsun ki senin gibi bir grup başkan vekili olmasaydı. Şimdi son sözüm şu. Son sözüm şu. Sayın Genel, Sayın Hulusi Akar, benim partime bak.
Söz vereceğim, söz vereceğim.
Onların içinde bir tane bile keşke Özgür Özel gibi grup başkan vekili olmasaydı diyen yok. Ama senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler. Hakkını helal etmeyerek öldüler. Sen silah arkadaşlarının bedduasını alan adamsın.